Selam Sude, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi. Böyle biraz yalandan bir yılbaşı bölümü çekelim dedik.
Evet, hazır içerik bulmuşken değerlendirelim dedik.
Evet. Her içeriğe sarılmaya çalışıyoruz ama ne konuşacağımız hakkında bir, tek bir fikrimiz yok.
Yani gerçekten kaydı başlatmadan önce hiçbir şey konuşmadık bu konu hakkında. Bambaşka bir şey konuşup direkt ses kaydını başlattık.
Ya ben ufaktan bir yeni yıl kutlayıp güzel temennilerde bulunduktan sonra iki tane bilmiyorum yani gerçekten buna çıktı yol.
Cidden yapacak mıyız bunu yani?
Yani çünkü gerçekten aklımızda bir tema dışında bir içerik olmadığı için birer tane comfort filmlerimizi önerelim.
Evet. Aynen.
Sonrasında herkes yoluna devam etsin diyorum bu bölüm için. Ee,
Öyle yapalım ya. Tamam.
yani e, asla yapılmayacak e, şeyler listesi bilmiyorum hazırlanmaya başladı mı?
Ha. Yapılacak değil.
E, yapılmıyor ya. Bilmiyorum yapılıyor mu?
Evet.
Ben hiç hiç yapamadım onu.
Hiç, hiç yapılmıyor. Ya bizim bir arkadaşımla iki bin yirmi üçten tek iki tane beklentimiz vardı. Bir İstanbul'a gitmek, iki dolarla para kazanmak. İkisini de yapmadık. Ya gerçi ben yaptım, o yapmadı da neyse.
İkisini de mi yaptın?
Dolarla para kazanamadım.
He, okey tamam.
<laughs> Bunun için ona şey yapmayı düşünüyorum.
Ee,
Bir dolar hediye etmeyi düşünüyorum.
he, tamam.
Son gün, yılbaşı günü.
Şey sembolik olarak.
Aynen işte.
Çok iyi.
Bir hedefini tik atsın.
Ya ben bilmiyorum var mıydı ya acaba iki bin yirmi üç hedefleri? İlla ki yazmışımdır ben. Kolpadan yazan bir insanım.
Ha, bayağı yazmalı. Ha.
Hani ben canım sıkılıyor. Tamam hani birkaç gün kalmış işte evdeyim. Kolpadan kolpadan evet evet.
Motivasyon videosu izleyerek.
Hani şey bu şey var ya gece üçte hani hayatını değiştiren o kararlar alınıyor ya ama asla değişmiyor hayatın.
Arkada müzik. Ha. Evet ya. Evet. Gece üçte lütfen karar almayın.
Evet. Yalandan yazıyorum her sene ama hani nereye yazdığımı dahi hatırlamıyorum. Gerçekten öylesine yapılmış şeyler oluyor. O yüzden ne istediğimi de hatırlamıyorum ama iki bin yirmi üç genel olarak biraz fifty fifty'ydi ya benim için.
Kötüydü ya. Benim için bayağı kötüydü.
Kötü müydü? Yani
yirmi iki de kötüydü. yirmi bir de kötüydü.
şeyler yirmi de kötüydü.
Biliyorsun ki yirmi de kötüydü.
Ee, yirmi üç yani fifty fifty diyorum. Hatta yani son üçte biri kötü geçti, sıkıcı geçti.
Hmm.
Ve şu an podcast çekiyoruz.
Ankara'da oldum.
<laughs> Ee, yani onun dışında şaka bir yana bilmiyorum iki bin yirmi dörtte ne istiyorum?
<laughs> Evet.
Ee, podcast'imiz daha fazla <laughs> dinleyicilere e, ulaşsın.
<laughs> Tabii.
Tabii Spotify'dan iki reklam alalım. Değil mi?
Bir YouTube'a da girelim.
YouTube'a bir girelim ya artık.
Girelim. Aynen.
YouTuber'da olalım yani.
Bir YouTuber olalım tabii.
Tabii. Onun dışında bir kısa film de çekebilmeyi istiyoruz açıkçası.
Evet. Herhalde en büyük hedeflerden biri bu.
Yani evet ama bu hani amatör değil, biraz daha elleri ayakları yere basan, gerçekten hani Belli bir para <laughs> verilmiş.
Evet. Ciddi bir şey ya bu, ciddi.
Evet yani yani okuduğumuz bölümden yani aşırı bağımsız bir iş olduğu için de aslında hani hayatımızı bir noktada kilitleyecek bir fikir ama umarım olur diyorum.
Biraz korkutucu. Riskli. Evet. Umarım ya.
<laughs>
İstiyorum bunu ben. <laughs> Umarım.
Evet bakalım ikinci dönemi full buna ayıracağız. Ee, gerçekten evet ben de umarım ya diyorum.
İçli bir umarım ya. Evet.
Tabii onun dışında tabii ha, bir tane yazayım. Ya bu okul fakültemden siktir olup gitmek istiyorum gerçekten.
Ha, benim daha var.
Evet senin daha var. Ee, ben umarım yani siktir olup gidebileceğim bir e, sene sonu, e, dönem sonu diyeyim daha doğrusu sonucu olur.
Umarım senin adına o zaman. Umarım siktir olup gidersin. Evet.
Ee, bilmiyorum.
Bir Ankara'ya bir kar yağsın yeni yıldan.
Ankara'ya bilmem. Evet. Gelsin.
Küçük biraz yağabilir, biraz görelim. Geçen sene de görmedik.
Yani, evet.
Sonra çok bulutlu falan olmasın ya.
Tamam. Ee, bu kadardı arkadaşlar. Yani çok fazla yüksekten uçmuyoruz gördüğünüz üzere. Artık iki bin yirmiden beri en azından kendi adıma yapılan planların asla iki bin yirmi yılından beri, pandemiden beri iyi bir şekilde ilerlemedi diyeyim size.
Evet. Evet. Ben artık birazcık daha yükselttim.
Yani
Yeni yılda euro kazanmak istiyorum artık.
Euro. He.
<laughs> Gitgide artacak bu.
Daha dolar, doları başarmadın ama euroya da geçeceğim.
Onu da yapmayacağım. Tabii. Hedefi yüksek tutmak lazım.
Ben sadece diyorum ki biraz daha spontane ve tatmin olacağım bir yıl olsun diyorum. Kendi yapmak istediğim için.
Yok mu ya bu spora başlayacağım, İşte sağlıklı <laughs> besleneceğim.
Ya var, hepsi var. Hepsi var. Şimdi bunu söylerim ama şey gibi olur.
Ha.
Hani o iki bin yirmi iki yılında yazdığım planlar gibi olur.
Evet, evet.
Hani o yüzden yüksekten uçmuyorum.
Evet.
Biraz daha artık I have no enemies mentalitesiyle e, sakin bir şekilde yoluma devam etmeyi planlamaktayım.
Tamam. En iyisi.
E, onun dışında da yani yavaştan, yani lafı uzatmadan
Çok da uzatmayalım. Bu bölüm kısa olsun, çerezlik olsun. Film önerelim.
<laughs> aynen birer tane yılbaşı temalı filmlerimizi önerelim.
Filme spoil... Filme spoiler'a girelim mi? Öneri ya bu sonuçta. Çok girmeyelim. Genel anlatalım.
Yani genel ufak bahsedebilirsin bence.
Ben filmin içeriğine çok fazla girmeyeceğim. Krampus filmini önereceğim. Yılbaşı Kabusu filmini önereceğim. Yönetmenin ismini okuyamıyorum. Bu nasıl okunuyordur?
Nerede?
Michael mı? Michel mi? Peki bu.
Michael Dougherty bence.
Michael. Neyse.
Yine evet, çok iyi hazırlandım.
Evet. <laughs> O kadar iki dakika önce yazdım ki bunları.
Evet.
Evet, güzel bir film. Korku komedi olarak geçiyor. İşte sürükleyici bir film. Bir de zaten korku filmini çok sevdiğim için yılbaşında da güzel gider diye düşündüm.
Ya ben izledim. Yani benim için de aktı. Hani
Aktı. Çerezlik geliyor bana film.
çok çerezlik bir film. Ee, sanırım anladığım kadarıyla E, Orta Çağ e, mitosundan e, bir aynen Almanya'dan geldiği söyleniyor
Hı hı. Bir Avrupa miti aslında. Ee, evet, evet. Yarı iblis bir e, korku figürü.
gibisinden bir yaratık.
İşte Noel Baba'nın, yani Saint Nicholas'ın aslında yardımcısı mı? Yoldaşı ama işte Noel Baba e, iyi çocuklara hediye verirken işte Krampus e, kötü çocukları cezalandırıyor. Yani bu da biraz fantezi figürü gibi oldu ama e, öyle oluyor. Hatta sopayla dövüyor falan bu şekilde bir, yani çok mitolojik yerine girmeye gerek yok ama böyle bir figür.
Evet.
E, filmde işte dediğim gibi çerezlik bir korku komedi filmi. Öneriyorum. Ben çok fazla içeriğine girmeyeceğim dediğim gibi.
Aynen. Ben de bir comfort filmi önermek istiyorum. E, Satoshi Kon'dan Tokyo Godfathers. Ben benim bu arada çok sevdiğim bir film yani. All time favorite'ime zorlayacak kadar sevdiğim bir film.
O kadar.
Satoshi Kon bölümü de kesinlikle çekmek isterim.
Hı hı.
Ee, tabii Perfect Blue'lar, Paprikalardan sonra çok daha sakin bir filmle karşı karşıya kalıyoruz. Ee, Tokyo Godfathers'da.
Ben de çok beğendim bu arada. Bayağı sürükleyiciydi o kadar.
Yani bir buçuk saatte üç karakterin altyapısı, geçmişi ve hani karakter gelişimi bu kadar net bir şekilde verilebilirdi bence.
Evet.
Özellikle Hana karakteri, trans kadın ana karakterlerden biri.
Biraz cesurca bir seçim aslında ya. Bu eski bir şey değil mi?
Evet.
Kaç senesi?
iki bin üç. iki bin üç yılı içinde yani alışılagelmiş bir konsept değil. Bir ergen, bir trans kadın, bir de orta yaşlı ayyaş.
Evet.
Aynen ve bir Noel hikayesi, bir sokakta bırakılmış bir bebek buluyorlar ve bu bebeğin velilerini, annesini, babasını bulma hikayesi şeklinde.
Hmm. Bana aslında ilk başta konu çok klasik geldi ama sonradan bayağı şaşırdığım noktalar oldu filmde. Hiç beklemediğim şeyler oldu. Ona sonradan garip bir hal aldı. Beğendim yani.
İşte bu aslında hani bu yani gerçekten aşırı büyük bir yer olan Tokyo'da kimselerin önemsemediği, evsizlerin iletişime geçebildiği tek insanların azınlık insanlar olması mesela.
Hmm. Hmm.
Latinler, drag queen tayfası falan. Bu muhabbetler bence çok güzeldi. Yani böyle Tokyo'nun böyle arka yüzünü olabildiğince komik ve akıcı bir şekilde vermiş bence. Ben o yüzden bu filmin mizahını da, karakterlerini de çok seviyorum. Özellikle karakterleri bence. Her biri çok iyi işleniyor.
Karakterleri çok orijinal ya.
Evet, çok iyi işleniyor.
Hani karakter gelişimi falan da var. O da çok güzel. Kaliteli.
E, arada da bir aile e, kavramına bir sorgulama da getiriyor.
Evet ya, aile kavramını çok sorgulatıyor gerçekten film.
Evet. O açıdan da ilginç. Yani bunu, tüm bunları bir buçuk saatte yapması takdire şayan. Ben bu filmi gerçekten çok seviyorum. Çocukluğumdan beri defalarca kez izledim. O yüzden <laughs> evet.
Ben de iki gün önce falan izledim.
Ee, ben de o yüzden Tokyo Godfathers'ı sizlere önermek istiyorum.
Evet, spoilersız bir bölüm oldu.
Evet. Aynen. O zaman lafı daha fazla uzatmadan kapatalım diyorum.
Yeni yeni yıl herkese kutlu olsun.
Umarım yeni yılınızda kutlu olsun, değil mi?
Yok. Ulan e, o zaman
Yok. Umarım o kadar boktan geçmez yeni yılınız diyelim bence.
yok. Bu da çok pesimist oldu ya.
Pesimist mi oldu? Evet, evet çok olmadı ya.
O zaman listenizdeki çoğu şeyi gerçekleştirebildiğiniz bir yıl diliyorum ben size. Sude, sen nasıl kapatmak istersin?
Yok, hiçbir şey gelmiyor aklıma.
O zaman direkt kapat.
Evet, ben de e, size çok para kazanacağınız, tercihen dolar, euro olabilir. E, ve işte dümdüz bir yılbaşı diliyorum yani, ne bileyim. Umarım iyi geçer ya. Çok sıkıcı oldu ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Biz de yaşlandık yani.
Gerçekten for- formalite eseri çektiğimiz bu bölümün de sonuna geldik.
<laughs>
Daha fazla uzatmadan ben görüşürüz diyorum.
Evet. Evet. Görüşürüz, görüşürüz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.